Gün ortasından hepinize selamlar olsun. Bildiğiniz üzere bugünkü vlogum çok uzun olduğu için en son kızımı okuldan aldığımda orada vlogu bitirdim. Oradan sonra Almanya'ya gittik, depoya gittik, D M'e gittik. Depoda biraz indirim vardı. E, listemizi yapmıştık. Eşim ev için alışveriş yaptı. Ben komşum için alışveriş yaptım. Daha sonra D M'e gittik. E, ben e, komşuma alışveriş yaptım. Eşim eve alışveriş yaptı. Eve dönüyoruz. Size de bir selam vermek istedim. Ee, inşallah eve gidince iftara daha bayağı var. Yorgunluk falan yok. Ee, ilk önce alışverişimi sizlere gösterip sonra iftar hazırlığına geçeceğim. Ee, inşallah <laughs> yetişirim de gösteririm alışverişimi. Hadi bakalım şimdi bu kadar olsun. Sonra evde görüşürüz. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yaptığım alışverişleri sizlere göstereceğim. Ee, ilk önce keleye inecek olanları size göstereceğim. Sonra geri kalanları sizlere göstereceğim. Şöyle bir yirmi dokuza böreklik e, peynir aldım. E, bir yirmi dokuza. Bu keleye inecek. Sonra şöyle Erzurum markasının e, peynirini aldım. üç euroya iki tane aldım. Bu da aşağı inecek. Keleye inecek. Yukarıda hala var bir tane. Sonra ilk defa bu markayı deneyeceğim. Ee, hep önce kullanırdım. Ama bizimkiler e, memlekette bunu kullanıyor. Harika, beğeniyorlar. Altunsa markasının salçasını getirdim. Domates salçasını. Öncünün hala var. Bunu aşağı indireceğim. Sonra şöyle Ülker Çoko Krem e, aldı eşim iki tane kahvaltı için. Onları da aşağı indireceğim. Dolapta var çünkü. Sonra şöyle altı euroya e, pirinç aldık. Tosya'nın kırmızı gül pirincini beş doksan dokuza gelmişti. Bunu da aşağı indireceğim. Sonra şöyle Mevlana çayı aldım. Ee, yedi Mehmet yedi doksan beş miydi? yedi kırk beş miydi? Mevlana çay.
Mevlana çay aldık yedi kırk beşe kilosu. İndirimli fiyatı indirime gelmişti. üç kilo aldık. Bunlar da Kella'ya inecek. Bunlar Kella'ya inecek. Şimdi e, diğer alışverişimi göstereceğim. Onları burada düzenleyeceğim. Yani e, yiyeceğimiz günlük olan alışverişimiz. Onları da şimdi size göstereceğim. Bunlar aşağı inecek. Evet, şimdi geriye kalan alışverişimi gösteriyorum. Şöyle eşim hurma almış. Bu da üçlü bir fiyata olması lazım. üç eurolu bir şey aldı. Sonra şöyle Urfa çiğ köfte almış. Sonra buğday nişastası aldım. Çoğu zaman e, çok lazım oluyor muhallebilere kullanmak için. Sonra Pampers markasının e, altılı ıslak mendilini aldım. Bu da kelaya gidecek. Niye kelalı, keladı, kela e, eşyalarını içinde göstermedim onu da bilmiyorum. Oruçtan mı? Pardon, çok özür diliyorum. Telefonumu sesli alayım ki mesaj ve arama sesleri gelmesin. Video duraklı, duraklatıyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Hemen sesi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Tekrardan özür diliyorum. Şöyle tosun but bir kilo iki yüz yetmiş gram on euro on beş sente. Sonra şöyle Charleston biber aldım. İki tane, hiç fiyatına bakmadım, bilmiyorum. Böyle iki paket, üstünde de yazmıyor. Şöyle bakmadım, ne yalan söyleyeyim. Sonra şöyle e, minişlerin okul için mini domatesler. Bunları çok tüketiyorlar, çok seviyorlar. Sonra şöyle makarna salatası için Ülker bizim markasının e, minik makarnalarından aldım. Sonra şöyle Yayla'nın yoğurdunu aldım. E, bayağıdır bir hafta ev yoğurdu yapmıyorum. E, e, tekrardan yapmam lazım. Sonra şöyle maydanoz bir demet. Sonra D M'e gittik. D M'den neler aldım? Ee, şöyle D M markasının Denk Mit e, fırın için, ızgara için, e, mangal için, telleri için e, köpük aldım. Ben bundan memnunum ve bunu bayağıdır kullanıyorum. Komşuma da aldım. Sonra için böyle kendine ceketler almış. Sonra şöyle bir tane e, tıraş sonrası e, bir şey, tıraş sonrası yüz jeli galiba olması lazım. Böyle bunu almış Nivea markasının. Bunları şuraya bırakayım. Ben normalde yüzüme hiçbir şey kullanmam. Sadece bildiğiniz su ve sabun. Onun dışında hiçbir şey kullanmıyorum. Ama bu e, Nudem'den e, bu sefer aldım. Arkadaşımın e, e, ne diyorlar? <laughs> E, şaşırdım. Arkadaşımın e, Evet, iki saattir düşünüyorum düşünüyorum. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine kelimeyi bulamadım. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine bunu aldım. Ee, yüz köpüğü. Bakalım inşallah yüzüme uyar. Ben yani hiçbir şey kullanmıyorum. Kafama estiğimi makyaj yapıyorum. Kafama esmediğimi yapmıyorum. Böyle doğal takılıyorum. Ee, hiçbir şey kullanmıyorum. İlk defa bunu kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Şu D M markasının. Eğer kullananınız varsa beğenen beğenmeyen yorum yaparsa çok memnun olurum. Benim alışverişim bu kadardı. Ee, bugünlük benden yine bu kadar olsun. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum, sevinirim. Abone olduktan sonra e, zil butonuna basarsanız benden gelen bütün videolardan haberdar olursunuz. Beni arkadaşlarınızla paylaşmayı, tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Ee, beraber büyük bir aile olalım, büyüyelim, büyük bir sayfa olalım inşallah. Güzel yerlere gelelim sizin sayenizde inşallah. Bugünlük de bu kadar olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah arkadaşlar.